Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün top lane'de Yorick oynayacağız. sekiz bin on bin H P kasıp rakiplerin içinden geçeceğim. Arkadaşlar Miyavrik kostümüyle girdim. İnanılmaz troll bir kostüm. Aşırı eğleniyorum bununla oynarken. Karşımızda üç yüz K Garen. Bugün ne yapacağız? Gideceğiz abicim. Çelik yüreğimizi alacağız. Buradan kalıcı can. Hortlak pençesinden kalıcı can. Sürekli iyileşiyoruz zaten. Q'dan da iyileşiyorsun. Haşmetli Hydra, Sojin, Yarık Gökyüzü. Bunların hepsini aldığımızda kimse bizi kesemeyecek. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Yorick'i bilmeyenler olabilir.
Doğru para gelirse bataklık.
Onlara hızlı bir şekilde öğreteyim. Q yeteneği düz vuruş sayılıyor. Rakip şampiyonu vurduğunda bir mezar kazanıyorsun. Eskiden yoktu, yeni geldi. Ya da böyle minyona son vuruş atarsan yine mezar kazanıyorsun. Güzel bir olay. Ben burada minyonlara düz vuruş atıp rakibime Q atacağım. Gördüğünüz gibi kalıcı canımı da aldım.
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Bir tane de mezarımız çıktı. Yine gelirse vuralım kafasına. Oğlum yeni Q'su Yorick'in inanılmaz O P. Otomatik saldırı Q. Animasyon iptali. Yaratıkları çıkardım.
Uyanın, yeni bir vazifeniz var.
Yaratık dediğim de kedi yani.
Çekimini hisset.
Burada neden ölmedik? Peksimet bastım. Peksimet'i basarsanız aniden size can yenilediği için ölme ihtimaliniz bayağı sıfıra düşüyor.
Adalar unutmaz.
Base atalım.
Bitmeyen yol.
Çelik yürek alacağım için can eşyasını aldım.
Hayati bir zillet.
Teleportumu attım. Bir tane totem çekelim. Şimdi buradan da bir tarih yükü. Garencim gelir mi üzerime? E'mizi attık.
Mezarın hazır.
E'niz rakibi yavaşlatıyor. İşaretliyor. Mezarınız varsa mezardakiler canlanıp rakibin üzerine atlıyor. Kısacası böyle. Bak Yorick'i çok kolay bir şekilde öğrendin aslında ya.
Toprak bile çaresiz.
Gördünüz mü? Önce ile yavaşlatıyorsunuz zaten. Hızını al rünü girdim, oradan hareket hızı geliyor. Sonrasında W atıp hapsediyorsun. Bir güzel kesiyorsun. O minyonu istersen öleceksin.
Her şey yok olup gider.
Ve X P'sini bile alamadı. Arkadaşlar yapabilirseniz dört mezar yapmayı deneyin. Böyle bir yavaşlattım.
Kutsallığın laneti. Ebedi döngü.
Bir güzel kestik. Oynaması zor mu sizce? Gerçekten çok basit. Şimdi geldim yine son vuruş. Bir de Q sizi iyileştiriyor. Manyak bir yetenek baksanıza.
Hangi cehennem bu Araf'tan beter olabilir?
Burada minyonları ittirmedim. Lane bize doğru gelsin. Arkadaşlar bu aralar güzel destekliyorsunuz yine. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Ama like'ın yanında şu çok önemli. Hype puanı. Telefondan girdiyseniz hemen yorumların yanında oluyor. Atarsanız çok çok memnun olurum. Atanlara da teşekkür ediyorum.
Yaşamın ötesini bilmiyorum.
Göz göze geldik. Yemek yediğini gördüm. Afiyet olsun.
Ama bu
Ya bu aralar kanalın canlanması için ihtiyacımız var. Desteklerseniz sevinirim. Ne oluyor? Bizim totem gidiyor. Baksanıza artık düz vuruşa da tek yemiyorlar. Yorick'in bu yaratıkları fazla O P oldu. Attım E'mi.
öldü yeni.
Şu an çok acil bir şekilde kule altını istiyorum.
Gördünüz mü, harikayız. Kalıcı beş can. Dakika altı olsaydı gidecektik abi. Orman meyvesini alacaktık. Şu an alamayacağız. Şöyle bir şey yapalım. Minyonlar bana bir vursun. Bırakalım. Base atalım.
Hayır, geri geleceğim.
Ya da atmayalım. Atmayalım hadi. Şimdi rakibimiz güzel güzel minyon kaçırıyor bakın. on sekiz milyonu da otuz beş milyon. Şu milyonu aldığımızda iki katı milyon farkı olacak.
Kalıntılarını savur.
O ne ya? Nasıl iyi tutturamıyorum ben? Harbi yeteneksizim ha. Ya burayı ittirelim, base atalım arkadaşlar.
Öldür ve
Ya da vurabiliyorsa bir tane daha tarif vuralım.
kaçınılmazı öteliyor.
Bak şunlar vurduğu için dikkatli olun. Kulesi dönmesin. Gördünüz mü? Çocukları çıkardım.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Buradan orman meyvesini alacağım. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Yorick garip bir şampiyon gibi gelebilir. Zor gibi gelebilir ama kesinlikle değil.
Vaktiyle bu adaların ölemediğini söyleyenler sonunda yanılacak.
Garen iyi dojluyorsun ha. Bak onu da dojladı. Bir peksimet daha bastım. Öldü. Öldürdüğümüz için de geleceğiz. Kule altınımızı alacağız.
Böyle olması gerekiyor.
Bana sadece şunu söyleyin kardeşim. Zor mu Yorick oynaması? Kesinlikle değil. Şu şampiyona bir normal oyun gir, tamam mı? Birazcık öğrenmeye çalış.
Gençsin.
Ondan sonra bir dereceli gir. Her maçı kazanmazsam ben de T A V B değilim. O kadar diyorum. Şimdi ne yapacağız abi? Gideceğiz kurtçuklara totem atacağız. Teleport atacağım buraya. Totemin güzelliğine bakın. İçeriye atacağım, dışarı attım.
Keşişlere de
Arkadaşlar çelik yürek paramız da var.
fani dünyanın eşyası da fani olur.
Attım buraya. Şimdi çok önemli bir şey alacağız. Hadi gelin beraber yapalım. Kurtçuklar. Bana mı değdi o ya? Bak küçükler de dönüşüyor, gördünüz mü?
Senin için yas tutacağım.
Ve burada hasar yemeden bunu alabiliyorsunuz. Viego dört iki oynuyor, gelebilir.
Hala nefes alıyorum.
Bak ölüyorlar, dönüşüyorlar.
Seni alıp götürecek.
Beyler ben sizi buraya bıraksam bunu alabilir misiniz ya? Ben sizi buraya bıraktım. Ya belli canı kaldı ya, biliyordum alamayacaklarını. Hazırsanız artık çelik yürek kasma zamanı.
Mücadele bana fazlası değil.
Kalıcı can yapacağız. iki bin beş yüz canımız var zaten. Bak. Bak abartmıyoruz. Hanımı öldürtmeyin arkadaşlar. Ne kadar canınız varsa hanımın da o kadar çok canı oluyor. Daha da tanklaşıyor. Bu olayı da kullanın yani, değil mi?
Ses seni almaya geliyor. Cenazeni ben kaldıracağım.
Ama kuleyi birazcık zor alırız arkadaşlar. Bir de rakip kule altındaysa bence atmayın ya.
Savaşımız asla bitmeyecek.
W'su da gitti.
Yolumuz yalnız mezara çıkar.
Hanım emcikliyor onu.
Hayata.
Çekil dedim.
Bitmek bilmiyor. Mahvolmuş kral yakında lanetinin kurbanlarıyla yüzleşecek.
Diğeri gerçek de. Ondan çelik yürek alacaktım. Güzel.
Kıvranışlarına bak.
Çelik yürek sayesinde de hangisi gerçek hangisi sahte anlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Toprağa döneceksin.
Arkadaşlar şimdi bana söyleyin, bu şampiyon bozuk mu değil mi? İlk kulemizi de indirdik. Hızlıdan base'imizi atalım.
Taşlar da ufalanır.
Garen'e bir tane koysam çok canı gider. O da bana ignite kombosunu atmayı deniyor.
Senin lanetin değil, ölümün geliyor.
Hocam öldün ya. Hocam sen de öldün ya. beş iki iki oynayan Viego'yu kestik. Bence tam olarak şu anda like'ını attım bu videoya. Aha bir daha geldi.
Benden saklanamazsın.
Bir şey diyeyim mi? Yerden yaratık çıkarmak için Q'muz geldi ya. O gelmese normal vurabilsem o da ölecekti.
Bizi mahvedecek.
O zaman buradan da bir Sojin. Adam öyle şey yazdı bakın. Yorick yaratık olmuş. Şimdi base'imizden uzak görüşümüzü aldık. Kontrol totemini aldık. Bu neden önemli? Daha yeni olan olay gibi sürekli bize gank atacaklar. Gelip gelmediklerini görebilirsem ona göre hayatta kalacağız. Ona göre oynayacağız. doksan altı C S altı bir bir. Arkadaşlar bir de kanala abone misiniz? Kontrol edin. Bazılarınız abone olmayıp video bildirimlerinin gelmediğini söylüyor.
Tüy ve ruh bir avuç beden.
Sonrasında abone oluyorlar, video bildirimleri geliyormuş. Oradaki tüm bildirimleri etkinleştir diye bir seçenek var. Onu açmanız lazım.
Birlikte
Onu açtığınızda zaten bildirim gelecek. Her zaman olduğu gibi maç kısa olursa arkasına bir tane daha atacağım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hepsini görüyorum zaten.
Rum var.
Spor yapanlara da kolay gelsin. Abi bizi de söyle falan demişsiniz. O yüzden söylüyorum. Sojin nasıl çalışıyor? Bir yetenek tutturabilirsen bir stack veriyor sana.
Sicilya'nın alıp götürmesine tek engel sular oldu.
Bak bu totemi nereye atacağız? Geleceğiz buraya bırakacağız. Çocuklar dövüyor. Çelikyürek. Hasara baksana be kardeşim.
Sana uzanıyorlar.
Böyle bir hasar var mı ya?
Bu yol uzun uzun. Ama sonunu mutlaka göreceğim.
Bu arkadaş birazdan ölüyor. Tabi dostlarını çağıracaktır. Diğer uzak görüşü de buraya attım. Şu an bu iki totemi atarsanız zaten ölme ihtimaliniz bayağı sıfıra düşüyor.
Artık kutsal merumu oldu.
İlk yetenek neden W fullüyorsun Tao'cum diyeceksin. Kardeşim bunun sebebi şu. W fulllersen canı dörde çıkıyor. Yani Garen otomatik saldırı Q atsa bile o duvarı kıramıyor.
Fırla, istediğini tüket. Hoş geldin ama fazla kalmayacaksın.
Abi şaka mı ya? Ben bu Garen'e nasıl öldüm şu an?
Yaslanayım.
bin yetmiş sekiz gerçek hasar, iki yüz bir gerçek hasar. Neyse hiçbir sıkıntımız yok. Biz halen kârdayız. Teleportumuzu buraya attık, hızlıdan ilerleyeceğiz.
Bunca yolun ardından ölü kalamam.
Her zaman kazanabileceğinize inanarak oynayın arkadaşlar. En önemli motivasyon budur zaten. Bunu yaptığınızda gerçekten oyun kaybetmiyorsunuz. İnanmanız lazım oyunlara. İsterseniz bu arada Jungle Yorick videosu da çekerim.
Sonun çok yakın.
Kanalda Yorick seven bir kitle var. Onları birazcık mutlu edelim değil mi? Gel kanka.
Tek çarem laneti lanetle sökmek. Hayata pamuk ipliğiyle bağlıyım.
Yani bu kadar kalabalık geleceklerini düşünmüyordum. O Viego rahat durmaz, bir daha gelir.
Mahvolmuş kralın kaderine
iki yüz altınımızı aldık.
onlara nasıl var mısın?
Ben çelik yürek toplayayım ya.
Adaların dehşetine tanık ol.
Onu da kesti.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Ne yapıyoruz biz böyle ya? Bunu kesemeyeceğiz zaten. Bir de vade açalım.
Feryat korosuna bir ses daha katılıyor. Her şey durur.
Lan be, yapamadım hareketi. Döndürüp yedi yüz altın alacaktım.
Vücut bul. Yakında bu sapkınlık sona erecek.
Geçemezsiniz oradan. Hanım bırakın lan. Arkadaşlar bizim hanımı kestiler. Esir alıp. Hainler. Tabii ki bunu ödeteceğiz onlara. on üç defa ölen bot lane'imiz var. Bu oyun halen sıkıntı.
Lanetliler kaderlerine direniyor. Ölen ölen yürümekle.
Double big go geliyor.
Senin peşindeler.
Bence güzel. Flash'ını aldım. Viego'nun neyini aldım anlayamadım. Haşmetli Hydra'mızı bitirdik. Buradan bir ayakkabı. Bir tane de armor çekeceğiz. Ölmemek için o kadar uğraşıyoruz. Şu üç kişi bakın. altı, on iki, yirmi defa ölmüşler. Yani bota teleport atıp Atakan'ı alabiliriz. Artık Haşmetli Hydra'mız var.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Gel lan buraya.
Ebe bir döndü.
All-in yaptım ama umarım ölür ya.
Parçalanan mermiden yeni bir başlangıç.
Yok babacım, yani Yorick manyak bir çar. O da ona tutturdu.
Aradaki
Oradan da asist geldi.
belki orayı hiç göremem. Onların kendi iradeleri var.
Dakika yirmi birdeyiz. beş bin iki yüz canımız var. Bottan ilerlemeye devam.
Kazmalıyım.
Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı Haşmetli Hydra. Otomatik saldırı Q. iki bin beş yüz gold daha yaptım.
Her şey çökmeye mahkumdur. Ah! Dokunduğunu kirletiyor.
Toprak bile çaresiz. Bitmek bilmiyor.
Hocam öldün ya.
Alıntıların boşa gitmeyecek.
Viego her geldiğinde bizi tekliyor. Ona karşı bir şeyler yapmam lazım. Can kasıyoruz ya. Elemanda da mahvolmuş kralın kılıcı var. Arkadaşlar şu an yarık gökyüzü mü almalıyız yoksa serildi ama. Siz olsanız hangisini alırdınız? Aslında birazcık tank kassam hiç ölmem. Bir yarık gökyüzü çekelim ya. Hem hasarımız olur hem iyileşiriz. Dakika yirmi üç, beş bin dokuz yüz canımız var. Şöyle tekrardan takım arkadaşlarıma bakacağım. Kesinlikle onları kötülemiyorum. Objektif bir şekilde bakıyorum. Hecarim'imiz iyi durumda. Midimizin çok skor var. İyi hasar atabiliyordur ama çok fazla ölmüş. Bu ikisi on altı defa ölmüşler. on bir skorları var.
Beni yaşamın gözyaşları koruyor. Yer altından müttefiklerim.
Ve ölmeye de devam ediyorlar. Bebelerle şimdi kule yıkacağız. Bak animasyonları, bak animasyon iptallerinin hepsini yaptık orada.
Her daim ileri.
Şimdi de burayı yarıyoruz. Ezreal doğdu geliyor. Oradan bir de almışız zaten.
Ah! Kıvranışlarına bak. Ah! Ruhların savrulup durduğu yerdeyim.
Yavaşlattım. Stunladık.
Sana uzanıyorlar.
Bak ne kadar kolay oluyor değil mi arkadaşlar? Buna geldim. O da öldü.
Böyle olması gerekiyor.
Şimdi de burayı yarayacağız. Base atalım. Bitirme yazalım.
Her şey burada çöktü.
Armor ayakkabısı. Üzerine bunu geliştir.
Beni bununla gömmeyin. Dünya malı dünyada.
Buradan da şunu çekeceğim. Bu değil de. Kristal kolluk. Oradan da bir tane Warmog alacağız. Bak Viego'cumuz ne yazdı? V P Yorick. Yani diyor ki videoya like atın.
Duyuyor musun?
<laughs> Diyor ki karın aslında Yorick'in karısıymış diyor. Buradan iyileşiyorsun değil mi? Buradan damage kazanıyorsun yirmi beş yetenek hızı. Buradan damage can kazanıyorsun. Buradan kalkan kazanıyorsun cana göre.
Ah! Artık kurtuluşun yok.
Oo, beni de fırlattı.
Hepimiz aynı sona yürüyor.
Gel buraya gel. Canım nasıl fulleniyor?
Berrak konusuna sesle akıp gitti.
Of base'de. altı bin yedi yüz can. Gelen minyon sayısına bakın arkadaşlar.
Parçalanan her.
Bir güzel bitirdik altı bin sekiz yüz canla. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. <laughs> Garen'in anasını bir pim yazmış. Terbiyesiz. Sizce de çok eğlenceli bir maç değil miydi? on altı dört beş, on altı bin altı yüz altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de elli sekiz binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasara bakalım. on dokuz bin yedi yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Ufaktan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Daha fazla Yorick isterseniz ilk günden üç bin like'a geçin. Çekeyim. Kendinize de mükemmel bakın. Takipçi hoşçakalın. Bye bye.